Nasıl bir maç izledik? Fenerbahçe Denizlispor maçı sonrası Beşiktaş yenilgisi devamında şampiyonluk için biraz daha ümitlenmişti. Ama Yeni Malatya deplasmanında açıkçası çok sayıda eksiği olan rakibi önünde 3 puanı bulabileceği, özellikle ikinci yarıda ve son bölümde pozisyonları golle neticelendiremedi ve 2 puan bıraktı. Kritik 2 puan.
İlk yarıda problemli olan şey topun hızını ayarlayamamasıydı. Çünkü kapanan bir rakibe karşı topun hızını ayarlayamazsınız, boş alanda bulamazsınız. Bunu yapamadı hücumda. Savunmada neyi yapamadı dersen, top rakibine geçtiği anda özellikle stoperleri rakip forvetlere uzak kalınca her alıp dönen oyuncu seni geri koşturdu. Fenerbahçe o yüzden oyun ritmini maçın ilk yarısında bulamadı. Ben buraya gelmeden önce hani başıma bir şey gelse, maçı izleyemesem ve öyle yorum yapmaya çıkacak olsam ezbere söyleyeceğim tek bir şey var. Fenerbahçe maça kötü başladı, ilk yarıyı çöpe attı. Hiç yalan çıkmaz biliyor musun? Maçı izleyeyim ya da izlemeyeyim çok önemli değil. Hep bu şekilde geçiyor. Bu bir gelenek haline geldi ve yine bu şekilde geçti. Bence İrfan Can ve Samuel oyundan çıktılar. Bu sadece kötü oyundan değil. Fenerbahçe'nin yediği golde İrfan Can'ın adamı kaçırması, Samuel'in dalgınlık yaşaması biraz Emre Belözoğlu'nun bu oyunculara gol üzerinden cezayı kesmesine sebep oldu. O yüzden de ikinci yarıda işin konusu başka. Rakip sahaya yığmayı başardı Fenerbahçe oyunu. Maçın geneline bakarsan en etkili forvet oyuncusu Valencia. Kendi yaptırdığı pozisyonda faulü aldı, golü attı, pozisyon hazırladı ki son dakika Pelkas'ı hazırladığı bir pozisyon var. Maçın yıldızı Valencia'da diyebilirdik ama şu anda Ertaç diyeceğiz herhalde. Malatyaspor'un kalecisi inanılmaz reflekslerle çok önemli pozisyonlar çıkardı. Alınan puan Malatya tarafı için çok özel bir puan. Çünkü hani Covid'le başları belada ciddi şekilde çok fazla eksikleri var. Hani bu takımda en fazla bu olurdu. Bunu yaptılar ama Fenerbahçe bu kadar eksik rakibine karşı neden maçın içerisinde yüksek tempolu bir yarım saat oynamadı dersen onun cevabı Emre Belözoğlu'nda. 5 oyuncu değişikliğine devam ediyor Fenerbahçe. Hangisi ayağına kramp girdi çıktı? Hepsi kötü oynadıkları, bir değişikliğe ihtiyacı olduğu için çıktı. Fenerbahçe'de aslında sezonun genel özeti bu. Hep kötü oynayan oyuncular, mecburi değişiklikler. Halbuki çok mücadele etti, yorulan çıkan oyuncu yok Fenerbahçe'de.